Kimler gidiyor bu Exxen'e? Allah aşkına. Exxen'e den Exxen Acun yazalım. Öyle çıkar. Hmm. Bakıyoruz. Şeref Bey. Aa, kimler kimler var? Haluk Bilginer, Songül Öden ve Şükran Ovalı gibi başarılı oyuncuların yer aldığı on bölümlük dizinin yönetmen koltuğuna Onur Ünlü oturacak. Hmm. Konuşanlar. Bu yıl YouTube, YouTube'da Konuşanlar e, isimli programıyla hızlı yükselişe geçen Hasan Can Kaya da yoluna Exxen'le devam edecek. Gibi. Allah, kim var? <laughs> Feyyaz Yiğit ve Kıvanç Kılıç'ın yer aldığı bir komedi dizisi de platformda yer alacak. Talk Show Filtresiz. Televizyonda severek izlediğimiz Tolga Çevik'in sunduğu show programı Talk Show'da filtresiz haliyle izleyiciyle buluşacak. Sihirli Annem. Mm-mm. Mm-mm. Hayır ya. Küçükken severek izlediğimiz, televizyonun başından bir olsun bile ayrılmadığımız Sihirli Annem dizisi de yeni kadrosuyla miniklerle yeniden kavuşacak. Ya nerede Betüş? Betüş nerede? Zeynep Bastık ve konukları. Zeynep Bastık'ı da ünlü isimleri konuk edeceği bir müzik programıyla izleyeceğiz. Kirli Çamaşırlar, Orkun Işıtmak. Ünlü YouTuber Orkun Işıtmak da platformda Kirli Çamaşırlar isimli bir eğlence programı sunacak. Enis Arıkan. Gerek televizyonda gerekse sosyal medyada severek takip ettiğimiz oyuncu Enes Arıkan da bir talk show programıyla karşımızda olacak. Garaj. Doğan Kabak, Ferhat Albayrak. Araba tutkunlarını heyecanlandıracak Gaz- e, Garaj isimli programı sunacak. Okey. Burak Şanlı, e, Burak Sanlı ve Kıvanç Özkönü de bilim ve illüzyonu buluşturdukları programda bir araya gelecek.
Öğrenci Evi. Bir dizi mi? Gençlik dizisi. Aynı çatı altında dört öğrencinin yer alacağı bir gençlik dizisi de platformda yer alacak. dört hangi dört öğrenci? Ha, çocuklar mı? Okey. MasterChef Junior mı? Ay Junior mı? Ay bu çok iyi fikir. Bak bir de bence bu güzel bu arada. Bence niye iğrenç olsun ya? Neden <laughs> iğrenç olsun? Siz hiç Gordon Ramsay'i izlediniz mi? Gordon Ramsay'nin çocuklara nasıl davrandığını hiç izlediniz mi? yedi on üç yaş arasındakiler katılacakmış. Kral Şakir. Platformda çocukların severek izlediği Kral Şakir çizgi filmi de var. Katarsis. Uzman psikolog Gökhan Çınar. Farklı farklı hikayelere tanık olduğumuz ve severek izlediğimiz Gökhan Çınar'ın sunduğu Katarsis'te YouTube platformundan Exxen'e geçen programlar arasında Yetiş Zeynep mi? Ne bu? Üniversite öğrencisi Zeynep'in altı çocuklu olan hikayesinin anlatıldığı dizide Zeynep karakterine oyuncu Aslı Bekiroğlu hayat verecek. Dizide Keremcem ve Ece Dizdar gibi isimler de yer alıyor. Ayak tenis mi? Ims. Ims. Semi! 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 Hiç kulağımdan gitmiyor ses. Led, e, Led One çok teşekkür ediyorum hostun için. Led One'dan gelenler hoş geldiniz. Ay. Semih evet. Evet Semih. Vahşi şeyler. Ay. Ay kim var? Nurgül Yeşilçay'ı anormal seksi buluyorum ya. Hem güzel hem seksi, yani inanılmaz bir kadın. Bayılıyorum. <laughs> Kendisine bayılıyorum gerçekten. Vallahi bayılıyorum ya. Ve bu Asmalı Konak'tan beri böyle. Ay değil mi? Susi işte ya. Susi sesi. Bence de öyle. Bence herkes için <laughs> öyle yani. O adam oldun mu? Ali Biçim, Mesut Can Tomay. Da sıradaki YouTuber'ı arayacakları bir programla bir araya gelecek. Şşş.
Fight Club mı? on bir dövüşçü bir evde. <laughs> Ne? on bir dövüşçü bir evde olduğu için ev olarak gidiyorum. <laughs> Ben de ev olarak gideceğim. Ya adamın soyadı bile ne kadar atarlı ya. Kutluhan sorma geç. Hadi. <laughs> Hadi. Onur Çelik, Enis Yunusoğlu, Medeni Çelik, Muhammed Apaydın, İsmail Uzuner, Mehmet Ali Meriç, Hasan Demir, İsa Göçmen, Mükremin Güler. <laughs> Çok iyi soyad değil mi ya? Nasıl zayıflarım? Ay ben Avatar Atakan'ı çok seviyorum ya. Neden öyle? Bana çok şey geliyor, çok düzgün bir adam gibi geliyor. Aşırı seviyorum bu adamı <laughs> gerçekten. Evet ya, çocuğu da çok tatlı bunun. sıfır bir çok teşekkür ediyorum yüz bitlik desteğin için. Çok sağ ol. Bu arada efendim e, Aleynam Alisi beşinci ayından hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen B L G üçüncü ayında Metin Güne yüz bir bits göndermiş. Ne yazdığını göremedim. Ne yazdığını göremedim. Hemen bakacağım. Hemen bakacağım. Abla eğer mutlu olmak istiyorsan bence Zesuat izledim. Şu normalde izliyorum zaten. İsmail Baran elli bits göndermiş efendim. Çok çok teşekkür ediyorum desteğin için. Bir şey yazmamışsın ama olsun yine de. Ee, bu arada sıfır bir bir elli bits daha göndermişsin. Onun için de çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çağan Atakan, Arslan Şef Türev Uludağ zayıflamak için. Ha, yani adamı zayıflatacak yani direkt. Bir kişiyi mi zayıflatacak? Ama doğum günüm iyi ki, iyi ki doğdun sıfır bir, iyi ki doğdun, mutlu senelere, mutlu yaşlara. Astrolojik şifre işte. İşte sırf ben bunun için giderim. Ben gittim bile. Ben gittim bile. Ama yani şu insan alınabilecekken, bu insan alınabilecekken
Akrepler gibi tehlikeli bir
<laughs> yani bilmiyorum ya. O olsaydı ben direkt yani Exxen'i gözüm kapalı alırdım bu arada yani gözüm kapalı. Ben zannetmiyorum Exxen üyeliği alacağımı, çok sanmıyorum ama nasip tabii bu işler. Ee, içinde çok güzel işler çıkartan arkadaşlar var. Herkesin yolu açık olsun.
Öyle. İlk hafta ücretsizmiş galiba. Beleşe bir bakarız. <laughs> sekiz on lira olursa alınır. Vay, ucuz bir şey olsa neden alınmasın? Bakılır yani. Bakılır açıkçası. Hande Kazanova ve Dinçer Güner de astrolojiye dair her şeyi konuştukları bu programda bir araya gelecek. Evet, son liste bu demek ki. Berkcan Güven'le Rain Man diyorlardı. O, onlar ne oldu? Onlar nerede? Hı? Niye oldu? Bu da altı saat önce yayınlanmış çünkü. Açılış tarihi de belli olmuş Exxen'in. bir Ocak iki bin yirmi tarihi itibariyle açılıyormuş. <clears throat> Benim bildiğim kadarıyla ikisi olacaklardı aslında. Değil mi? Cemalcan, Cemalcan'ın olduğunu söylemişlerdi. Bak onunla alakalı da şu anda herhangi bir şey yok. Bununla ilgili de bir şey söylenmemiş. Bilemem. Bilemiyorum artık. Alper Rende de var galiba. Vallahi şu anda ben başka hiçbir şey görmüyorum. En son yani Garaj Eksen, en son Arka, ne, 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 ne. Yani genelde tabii ki de sosyal medyadan tanıdığımız insanlar var haliyle. Kendi videosu yok demişti. Evet evet aynen ben de olacağım dediğim gibi. Ee, ben de Fight Club isimli yarışma programına ev olarak gidiyorum. Yani yeterli oranda kavga edebilmeyi sağlamak adına küçük bir ev olması için ben gidiyorum. En küçük beni buldular. <laughs> O yüzden. <laughs> Ben ortalığı kızıştırmaya gidiyorum ya. Mesela şey diyeceğim, anladın mı? Var ya sana bok gibi dedi. Benden duymuş olma ama. Ama benden <laughs> duymuş olma. Boks eldiveni olmak için gidiyorum <laughs> kesinlikle öyle. Ben ortalık kızıştırmaya gidiyorum. Ortalık kızıştırmaya gidiyorum. Böyle şey tam kavga çıktığı